Oruç nasıl gidiyor babam?
Hamdolsun sarsmıyor.
Senin şekerin falan yok mu babam ya?
Olsun bana dokunmuyor.
Bana da dokunmuyor. Ben de dinime çok bağlı biriyim de.
Ne güzel.
Hele oruç çok önemli. Hiç aksatmam.
Maşallah.
Bir de sağlık babam. Tüm vücut dinleniyor, organlar falan. Biz hep homini gırtlak olduğumuzdan.
Bir de terbiye tabii. Her dinde var, boşuna değil.
Tabii, bilmem mi?
Sana Ramazan paketlerinden verdiler değil mi?
Verdiler babam. Sağ olasın. Allah olmayana da versin.
Amin. Afiyet olsun.
Bütün işleri bitirdik yani değil mi? Evet. İyi, sevindim. Siz diğer işleri de halledersiniz. Tabii ki. Ha, Abdullah Bey geliyor.
Yusuf hoş geldin.
Hoş buldum efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olun. Efendim bildiğiniz gibi Bakü'deki işler rayına oturunca döndüm.
Hoş geldin. Ekrem'le görüştün mü?
Konuştum efendim. Benim yokluğum da umarım sizi yormamıştır.
Asla, çok yardımcı oldu. Allah razı olsun.
Sevindim. Bakü'deki herkes onu bekliyor. Artık benim işimi devralabilir.
Biz de helalleştik zaten.
Konuştum efendim. Kalan işlerin de bilgisini verdi bana.
İyi, tekrar aramıza hoş geldin.
Sağ olun. Abdullah Bey, bu arada Ahat Bey size sevgi ve saygılarını ileterek bir hediye gönderdi.
Öyle mi?
Odanıza bıraktım.
E bir bakalım.
Tabii, buyurun. Buyurun.
Yusuf bu çok güzel bir şey, çok kıymetli bir şey. Bak, Fatiha suresi yazıyor üstünde.
Öyleymiş efendim.
Sen bunu buraya bir yere as. Ben Ahad'ı kendim arayıp özel teşekkür edeceğim.
Tamam efendim.
Ömer'i göreyim geliyorum.
Peki efendim.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Daha sonra haberleşiriz olur mu? Hadi selametle. Abi.
Hayırlı sabahlar Ömer.
Sana da hayırlı sabahlar abi. Gel hoş geldin. Ben de Leman'ın doktoruyla konuşuyordum.
Ha, nasılmış?
Daha iyi. Tedavisi tamamlandı, eve çıktı çok şükür.
İyi, çok şükür, çok şükür.
En çok da Metehan için seviniyorum. Annesini sürekli hastane ortamında görüyordu. Artık gerek kalmadı.
Kolay mı be oğlum ya?
Neyse, geçti gitti. Allah beterinden saklasın.
Amin, amin. Nursema dün eve döndü.
Öyle mi? Çok sevindim abi. Çok şükür.
Şu taşanlardan da bir kurtulsak kurban keseceğim.
Abi sen o işi merak etme. Sana daha önce de söyledim. O iş bende. Bu nikah işi hem resmi hem dini yönden bir an önce bitecek. Sen kafanı takma. Hatta Nursema'nın bu işte hiç ilgilenmesine bile gerek kalmayacak. Muhatap olmayacak yani.
Allah razı olsun Ömer. Akşama da malum açılışımız var. Belki üstümüzdeki kara bulutlar dağılır, gidelim bakalım.
Abi Mustafa'nın bu işe bu kadar meraklı olduğunu bilmiyordum ben ya. He, hakkında hayırlısı olur inşallah.
İnşallah.
Belli mi olur? Belki lokanta zinciri falan kurar ha ileride.
Ama elindekini kaybetmesin de <laughs> zincirinin baklası eksik kalsın.
Hayırlı sabah Abdullah Baba.
Sana da oğlum. İhsan ne yaptın? Orucu yedin galiba.
Aa, unuttum vallahi babam. Melekler içirdi.
Oğlum orucu tutacaksan Allah rızası için tutacaksın. Riyakarlık yapmayacaksın.
Yok babam, vallahi riyakarlık değil. Unuttum yani.
Riyakarlık yapsan kime ne? İbadet, senin ibadetin Allah'la senin aranda olan bir şey. O yüzden birine çok iyi ibadet yapıyormuş gibi göstermeye çalışma.
Tabii doğru söylüyorsun babam.
Bak İhsan, önemli olan iç güzelliği, içinin güzel olması. Dinimiz de o yüzden var. Bizi iyiye, güzele sevk etmek için var. Allah katında makbul olanı göstermek için var. Yaptığın ibadetler seninle Allah arasındadır ama kul hakkı öyle değildir. Kimin hakkına girdiysen onunla hesaplaşacaksın.
Ne güzel söylüyorsun be babam.
Sırf göze girmek, gemiyi yürütmek için farklı görünenlerden olma. İnsanların da dış görünümüne aldanma.
Babam yeminle hatip gibi konuşuyorsun. İnsanın dinledikçe dinleyesi geliyor.
Dinlemek önemli değil de mühim olan anlamak.
Anlamam babam. Mıh gibi kazıyorum beynime.
Sana muhabbet olsun zaten.